Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Mert Ramazan Demir ayrılık sonrası ilk kez muhabirlere konuştuğu video görüntüler de kanalımızda var arkadaşlar. Afra Saraçoğlu henüz bu konuyla ilgili konuşma yapmadı ve açıklama henüz muhabirlere yapmadı arkadaşlar. Bu bilgileri de sizlere aktarıyorum. Görüntülerimiz gelirse anında sizler için paylaşılacak. Takipte kalın. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalıştım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.